Hepinize selamünaleyküm arkadaşlar, kanalıma videoma hepiniz hoş geldiniz. Arkadaşlar bugünkü videomuzda yine Car Parking'deyiz. Ee, arkadaşlar önceki videomda Ferrari vardı bende. Ee, ama o videoda çıkmadı. Çünkü e, gerçek hayat serisi çekmiştik. Yine gerçek hayat serisi ikinci bölüm çekiyoruz. Arkadaşlar Ferrari vardı, onu sattım. Ee, iki milyon civarına, bir buçuk milyon civarında almıştım, iki milyon civarına sattım, biraz masraf yapmıştım ve onun yerine coin'le bu arabayı almıştım. Ee, bin iki yüz coin'im vardı ee, ve bunu arabaya aldım arkadaşlar ve bu arabayı modifiye ettim. Ee, sonra arkadaşlar bunu böyle bir hale getirdim. Gayet güzel. bin yedi yüz kaç H P'ydi, bir dakika bakalım. Şöyle bin yedi yüz altmış altı H P. Gayet güzel. Yüksek bir şey, e, şeyde e, böyle oldu. Aslında şu yıldızların yanına e, şey koyacaktım arkadaşlar. Adını e, ay koyacaktım. E, Car Parking'de ayı bulamadım. Şimdi bulmak için çok yap, yapmaya çalıştım arkadaşlar. Ama yapamadım. Yıldızları önce yapmıştım. Çünkü yıldız vardı. Ama yapamayınca böyle kaldı. Ben de böyle kalsın dedim. Hoş da görünüyor mu? Yani. Sade ama hoş da görünüyor. Hiç vakit kaybetmeden videomuza geçelim arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Şimdi bir tane araba alacağız. Ev sahibi burada. Arabanın sahibi işte. Evinden daha yeni çıktım. Şimdi şu köprünün altında dedi, gidip bakalım. Arabayı bir çalıştıralım. Ondan sonra arabayı modifiye edelim. Et-, etmeye çalışalım daha doğrusu arkadaşlar. Çünkü araba öyle iki üç yıl yatıyor dedi. Tam net bilmiyorum dedi. Almanya'daymış adam zaten. beş yıl da olabilir dedi. Benim arabadan haberim yok dedi. Ben arabayı aldım. Hiç modifiye falan yapmadım dedi. Öyle çekti, çekmişti bizim oğlan oraya dedi. Bakalım. Arkadaşlar. Keşke garaja falan çekseydin abi dedim. İşte garaja izin vermemişler. Kendi garajlarında garajlar olmadığı için. Yanında garaja çekecekler. Aha, araba da bu galiba. Evet bu bu. Başka araba yok ki bu tarafta da. Şöyle bir arabaya binelim. Arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi araba o kadar paslanmış ki. Bir çalıştıralım. İlk marşta aldı an geri gitti. Hı. Bir gaza basalım. Hı, gaza basacağım anda geri gitti arkadaşlar.
Ya bu niye stop etti? Heh, tamam. Bu sefer çalıştırdık arkadaşlar. Bakayım otuz altı kilometre yol yapmışlar zaten arabayla. Zor çalıştı ama olsun. Buradan bir çıkabilirsek araba çok yavaş gidiyor. Allah stop etti yine. Gitti. Yine stop etti arkadaşlar. Bununla işimiz var. Hemen tekrar çalıştır. Bas bas. Heh. Oldu gibi arkadaşlar. Yokuşta çıkarken gidiyor. Aa yine gitti. Gitti. Yo aynen gitmiş. Motorun sesi gelmiyor çünkü. Frene bastığımda gidiyor ya, anladım. Başardık gibi arkadaşlar. Çalıştırdık da. Frene basınca niye stop ediyor? Yine gitti. Heh. Sıkıntı burada. Hemen bizim dükkana getireyim. Çıraklar da gitti. Yine gitti. Bu frene basınca gidiyor arkadaşlar ya. Heh, çalıştı. Neyse bu sefer gitmedi. Bak frene bastığım halde gitmedi. Jantları da çok kötü. Bir arkadaşlar kaldırıp fren şeyine bakmam lazım. Alttan. Abi sen niye oradan geçiyorsun ya? Neyse arkadaşlar bir bakalım altına. Alt takıma bir bakalım. Geçmiyor. Araba basık olduğu için mi geçmiyor acaba? Bir dakika arkadaşlar, şu Mehmet abiye bir gideyim yaptırayım ben onu, hemen geleyim. Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Biraz önünü yükselttirdim arkasıyla. Bu da Mehmet abiyle. Neyse arkadaşlar hemen devam edelim. Bir dükkana, bizim dükkana gidelim. Hemen şuradan gidelim. O bastık ama yine gitti, stop etti. Arkadaşlar ne böyle ya? Her frene basışımda, sert bastığımda gidiyor. Yavaş ufak ufak dokunsam. Aynen. Bak. Ufak dokununca gitmedi arkadaşlar şuradan. Hemen döneyim. Sinyalimi de vereyim. Aa sinyal yanıyormuş. Dörtlüler yanıyor mu acaba?
Hemen lifti kaldırmam, indirmemiz lazım. Aa, vallahi stop etmedi. Nasıl bir şey anlamadım ki. Arkadaşlar. Şeyler dörtlüleri de yanıyor. Vay. Tamam. Bizim masrafımız azalmaya başladı gibi. Ama hala çok masrafı var aracın. Şöyle hemen el frenimizi indirelim. Arkadaşlar aman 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 çarpacağım. Heh. Zor şey yaptım. Hemen arkadaşlar şuradan daldır daldır. Bir dakika. Evet arkadaşlar, alt takım güzele benziyor. Neyse arkadaşlar, bir dahaki videomuzda bunu modifiye edelim. Videomuzu burada sonlandıralım. Hepinizi seviyorum. Kanalıma abone olup videoma like atmayı unutmayın. Hadi görüşmek üzere.